Evet, günlerden bir gün ve biz yine bir şeylerin peşindeyiz. Ee, Kaş'tayız ve birazdan yola çıkacağız. Ama size ilk önce birini tanıtmak istiyorum. Yanımda çok değerli bir arkadaşım var. Kendisi benim şu ana kadar tanıdığım en iyi denizci, en kafa adam, en sevdiğim Kaş'taki arkadaşım. Hemen şimdi tanıtıyorum onu size. Çeto.
<laughs> Ben de miyiz?
<laughs> Evet, sendeyiz abi.
<laughs> Hoca abartma ya. İnsan olmaya çalışan bir insanız sadece. O kadar. Şimdi bugün de sezon sonu. Yani sezon sonlarından bir tanesi. <laughs> Hava güzel. Tam motor binmelik bir hava. Kuru. Hafif bir rüzgar var. İşte hazırlıklarımızı yapıyoruz. İşte birazdan yola çıkacağız. Motorları hazırlıyoruz. Kendimizi hazırlıyoruz. Zaten kendimizi dün geceden hazırladık. E, mental olarak bir hazırlık yaptık.
Mental olarak.
Rotamızı çizdik. E, o yüzden e, ezbere gideceğiz. Ayrımlara kadar. E, üç aşağı beş yukarı bildiğimiz bir yol ama şunu da söyleyeyim. E, yani yoldan bir yoldan bir kere geçilir. Defalarca geçtiğiniz yol bile aslında ilk defa geçtiğiniz yoldur. Yani bir
Yani bir derede bir kere yıkanabilirsin. Aynı akarsu.
a, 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 aynen öyle. Yani yolu biliyorumu düzeltmek için söyledim. Sadece rotayı biliyorum. Ee, planladığımız rotaydı zaten bu. Aşağı yukarı e, doksan kilometrelik kısa bir tur olacak. Ama biz bunu böyle güne yayacağız. Acelemiz yok. Keyif alacağız. Zaten keyif için biniyoruz. Ee, yani ben şimdilik bu kadar.
O zaman bence şu an sen bize bize biraz motorunu tanıt.
<laughs> Motoru, mo- motorumu tanıtayım.
Hadi gel motoruna bakalım. Motorun bu. Yani bir motorunu tanımak isteriz. Ben bu motora daha önce bindim defalarca.
Yani motor Hero X-Pass iki yüz dört Valve diye bir motosiklet. Ee, işte tek silindir, iki yüz C C ve Hindistan menşeli bir e, cross enduro karışımı. Ekstra olarak <laughs> ekstralarını tanıtayım. Bir depo çantam. <laughs> bir <laughs> bir arka çantam var. Arka çantam boş. Depo çantamı ben e,
Buradaki life jacket bir espri mi?
yani o life jacket bir espri. E, işte denizci olduğum için ben onu bulabiliyordum. <laughs> Bir yerlerden buldum. Onu da oraya yapıştırdım. Bu bir espri. Aynı espri arkada da var mesela. Burada da başka bir İMO işareti var. <laughs> Radar transporter diye.
Motorumdan memnunum.
Evet, peki ben bu yolu hangi motorla yapacağım? Evet, işte burada yeni bir motorumuz var. Onu göstermek istiyorum. Evet, bunu da bize tanıtır mısın?
Arkadaşlar bu bir Tenere. E, iki bin on bir model X T Z altı yüz altmış Z olarak modeli de o şekilde. Tenere'nin böyle special edition'larından bir tanesi. Bu motosiklet de tek silindir, e, ama altı yüz altmış C C'lik bir bloğa sahip. Gördüğünüz gibi önde çift disk fren, işte arkada tek disk fren derken diğer lastik boyutlarını da okumayayım. Böyle yakışıklı bir arkadaş.
Ekstraları ne?
Ekstraları, ekstraları güzel bir yol motoru, enduro sonuçta hem arazi hem, e, yola uygun bir motosiklet. Yani tek silindir olmasından dolayı böyle bir sürü yorumlar görebilirsiniz çeşitli yerlerde. Ama tek silindir ve büyük C C, e, bir yerde candır diyorum. Tabii teknoloji olarak çok şimdiki modeller, yani daha çok teknolojik bir sürü, bir sürü motosiklet var. Onlarla bir ayrım ya da ne bileyim bir karşılaştırma yapmayacağım. Sonuçta keyif aldığınız, yol aldığınız, e, aletler, makineler ya da demir atlar neyse onun keyfine bakacaksınız yani. Hiç önemli değil nereye bindiğiniz.
Evet, burada bir yolcumuz daha var. Hazır mısınız yolcu?
Hazırım yolcu.
Ne yapacaksın sen bugün?
Hiçbir şey, oturacağım arkada.
Daha bir tane daha görevim var.
Video çekeceğim.
Yes.
Evet ama kameramın şarjı yok.
<laughs> Çünkü dün akşamdan mental hazır olmayan tek sen vardın.
Bilmiyordum ben geleceğimi mental olarak.
Evet ustam, neredeyiz hey? Neredeyiz abi?
Neredeyiz? Demre Çayı Vadisi'ndeyiz.
Çok güzelmiş burası.
Demre Çayı, dikkat.
Şurada ileride bir tane kral mezarı gördüm.
Evet, buralar bir zamanlar Likya'nın topraklarıymış ama işte bir takım bir şeylerden dolayı, şimdi politik nedenlerden dolayı da bir şeyler olmuş. Ve şu anda bozulmamış nispeten ilk halini görüyoruz. Ama bundan sonrası hep taş ocağı vesaire ocağı vesaire ocağı, böyle insanın içini acıtan görüntüler. Belki orada da dururuz.
Hocam beğendin mi motoru?
Hmm.
Güzel miydi arkası, rahat mıydı?
Güzeldi.
Tek silindir.
Ben tek silindir bayağı titreye titreye geldim buraya. Güzel ama güzel, keyifli bir yol. Şöyle şimdi bir de drone uçuralım burada. Bunu da bugün taktım. Bu tüm motorlarımla taktığım bandana.
Ee, iki tane var.
Evet abi. Nereye geldik?
Planladığımız sürüşün varış noktasına geldik. Ama tabii bir de geri döneceğiz de o ikinci etap. Birinci etapını tamamladık. Daha doğrusu bu. Doğru, doğru şey bu. Aa, yani etap neydi?
Neydi peki etap? Nereye geldik?
Rotayı mı anlatayım?
Şu an neredeyiz?
Ya biz Sülüklü'deyiz şu anda.
<laughs>
Demre'de Sülüklü Plajı adında bir plaj var. Bakınız, gördüğünüz burası. Bu mekanın adı Sülüklü Plajı. İşte uçurtma uçuranlar, şemsiye atanlar, çadırlar, karavanlar, bir plaj, çeşitli işletmeler, salaş görünüp haşırtlı blackboard işletmeler.
Biraz bakalım şöyle neymiş burası.
Zafer Algöz deyimiyle. <laughs> Yani at the seaside.
Peki rotamız nasıl geçti abi?
Öyle, öyle aslında yani güzel bir doğal, doğal bir güzellik aslında. Çok çok güzel bir yer burası. Şimdilik daha tabii içine edilmemiş ama ufak ufak edilen. Bu arada çok muhalif konuşuyorum. E çünkü e, benim hayata bakış açım muhalefet üzerine kurulu biraz.
Senin hayata bakış açın böyle ama.
Ee, güzelliğin peşinde ya da benim güzellik algım bu olduğu için bu güzellik algımı bozmaya çalışan ya da bozan, çalışan da demeyeyim. Yani sistem o. Bozan bu sistemin içinde öyle haykırışlardayım. Ama çok mutluyum şu anda çünkü çok güzel bir yer ve bu anın güzelliğini yaşıyorum. Çok da güzel bir rota yaptık. Sürüş keyifliydi. İşte yemeğimizi yedik. Şimdi üstüne bir de suyumuzu içeriz. Çünkü biliyorsunuz Eline mi çarptı?
Hop!
Eline çarptı. Ay. Bir şey oldu mu? Tamam.
Hmm.
Nereden şey nereden nereden alıyorum?
Ama bir şey olmadı.
Nereden?
Daha demin saatime çarptılar ben seni çekerken. Oradan devam abi. Bu insanlar niye bu kadar böyleler?
Evet, keyifli bir rota yapmıştık ya hani az önce ve bakınız istiyorsanız şurayı da bir göstereyim. Ve buradan arkamızdan araba geçerken hemen göster abi.
Hemen evet. Gösteriyorum.
Göster abi bak. Araba ol. Bernis araba oldu. Gel araba. Ben de Alp oldum kameraman.
Tamam.
Ya da kameradaki arkadaşım.
Bu, bu dikiz aynam.
O dikiz aynam elinde böyle arkada.
Yolda bu değil mi yani?
Yol, yolda bu.
Yan aynam.
Hatta ben biraz daha geleyim. Ve çarptı. Sağ, hafif sağ yapmak yerine buradan geçemedi. Geçemedi ve saatine çarptı.
Ama saatime bir şey olmadı.
Evet. Bakınız.
Bakıyoruz.
İşte niye bu adam muhalif ondan sonra?
<laughs>
Saygısız.
Evet, burası çok güzelmiş ama gerçekten.
Bu kadar yol var. Orada mı durman lazım? Demek ki biraz daha ortada dursan saatine değil senin sana çarpıp geçecekti.
Bana çarpacak. <laughs>
Evet, savunması da
Böyle durup çekilebilir misiniz falan demek yerine çarpmak.
doğru, savunması oydu. Çarpıp gitti yani. Durup abi geçemiyorum, acemiyim vesaire bir şey diyebilirdi.
Yani dur bakalım çarpıp <laughs> geçeyim.
Çarptı geçti ya. Şimdi bu adam da bizi ezecek mi yani?
Öyle mi olması lazım değil mi? Bak sağa kırıp geçebiliyor yani.
Evet, sağ kırıp geçiyor. Hem de abim o kadar profesyonel ki
Telefonla <laughs>
Eliyle.
telefonla konuşuyor. Tek elle sağ yapabiliyor yani. Herkes usta şoför.
Evet, Çeto bizi çok güzel bir e, rotadan gezdirdi. Böyle hiç bilmediğim bir yerlere gittik. Ve şimdi Sülüklü plajına geldik. Burası da çok güzel. Burayı biliyorum zaten. Daha önce de geldim. Ee, ve ne bileyim. Güzeldi ya. Motosiklet kullanmayı özlemişim. Rota güzeldi. Ee, tam böyle şu anki daha demin gösterdiğimiz motorun geçebileceği bir yoldu. Orada güzel bir gezinti oldu işte. Benim hoşuma gitti.
Evet Çeto.
yüz on bir kilometre.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geri döndük.
Ha, geri geldik, evet.
Geri geldik. Limandayız.
Aşağı şey e, kilometre açmıştım da yüz on bir kilometrelik bir etap yaptık.
Nasıl geçti yolculuk? Aha. Aha.
E, bunu da ortalama iki saat iki saat yirmi dakika gibi bir zamanda yaptık.
Hı hı.
Koşturmadık. Öyle keyfimizin peşinde bir şey oldu, yolculuk oldu. Ee, ama karayolları pek güvenli değil. Tali yollar <laughs> daha güvenli yani.
Hadi geçmiş olsun.
Evet. Ne, ne düşünüyorsun?
Gayet iyiydi.
Nasıldı?
Gayet iyiydi, süperdi. Güzel bir yoldu. Geçmiş olsun.
O zaman hoş geldik geri.
Evet, nicelerine.
Yes. Bye bye.
Bye bye.